Merhabalar. Bugün kavala kurabiyesi yapacağım. Yapılması çok güzel ama çok lezzetli bir kurabiye olacak. Bunun için gerekli olan malzemeler bir su bardağı badem ama e, bu bademin yarısını file şeklinde olan bademden, yarısını da böyle e, kavrulmuş bademden kullanacağım ki hani yerken ağzınıza gelsin, o badem lezzetini hissedebilirsiniz diye. üç su bardağı da un. Bunları kavuracağım ama farklı farklı tavalarda, farklı zamanlarda kavuracağım. Neden? Çünkü e, un hani az gelebilir, çok gelebilir. Unumuz heba olmasın. Bademi ayrı kavurayım. Unu ayrı kavurmak daha güzel olacak. Bunun için ilk önce e, bademlerimi bıçakla kesiyorum. Böylelikle hem e, iri iri olacak. Hani e, rondo çekersek daha ince olur ama böyle bıçakla e, kesersek iri iri olacak. Kurabiye yerken de ağzımıza gelecek. Çok daha güzel olacak. Bunları kesiyorum bıçakla. Bunu kavurmak için hemen ocağımın altını açıyorum. Unumu tavaya ilave ediyorum. Yaklaşık üç su bardağı un var burada. Unu kavuracağım ama hani böyle kahverengi bir un olmayacak. Sadece hani o un kokusu çıkana kadar bir kavrulma olacak. Mutlaka kavururken de ara ara karıştırın ki bir kararma olmasın. Mutlaka kontrolünüz altında olmasında fayda var. Unu kavururken gözünüz korkmasın. Çok e, zor bir kurabiye gibi gelmesin. Kesinlikle çok kolay. Sadece biraz kavuruyoruz. Mutlaka devamlı karıştırarak unu kontrolünüz altında tutun. Yani yanabilir, rengi kahverengi olabilir. Biz kahverengi olmasını istemiyoruz. Sadece hani o un kokusu çıkana kadar hafif böyle kremsi bir ton alana kadar kavuracağız. E, hafif hafif un kokusu da gelmeye başladı. Hemen olmak üzere zaten. Hemen biraz daha kavurup kapatacağım ocağın altını. Ben şu anda kısık ateşte kullanıyorum ama biraz daha açabilirsiniz. Hani ben kontrolümü altında tutabilirim derseniz ocağın altını biraz daha açabilirsiniz. Zaten siz de hissedeceksiniz. O e, rengi değişecek. Biraz kremsi ton almaya başlayınca siz de hissedeceksiniz kokusuna. Ocağımın altını hemen kapatıyorum. Unumu başka bir kaba hemen aktarıyorum. Çünkü o tavanın sıcaklığıyla kavrulmaya devam edecektir. Biz bunu istemiyoruz. Çok fazla kavrulmasını istemiyoruz. Hemen ben kabını değiştiriyorum.
Burada unumuzun mutlaka soğumasını bekleyeceğiz. Hatta karıştırıyorum ki şöyle sıcaklığıyla rahatlasın, nefes alsın. Altını açıyorum. Bademlerimi ilave ediyorum. Bademlerimi çok kavurmaya gerek yok. Çünkü zaten e, o iri olanlar kavrulmuş durumdaydı. Sadece bir, birkaç dakika kavurmamız yeterli olacaktır. Bademlerim de oldu. Birkaç dakika kavurdum. Hemen ocağımın altını kapatıyorum. Ve bunu da başka bir kaba aktarıyorum. Dediğim unda olduğu gibi bademde de başka bir kaba aktarıyorum ki yanmaya, kavrulmaya devam etmesin. Kavala kurabiyesi için en önemli olan işlemleri yaptık. Ne yaptık? Unumuzu kavurduk. üç su bardağı unumuzu kavurduk. E, ta, rengi de böyle e, koyu kahve olmadan hemen biraz e, kremleşti. E, bademimizi kavurduk. Burada bademlerimiz hem file badem var hem de kavrulmuş badem vardı. Onu bıçağımızla kestik. Onunla bir iki dakika tavada kısık ateşte kavurduk. Bunları yaklaşık bir saat önce yaptık. Unumuz soğudu, bademimiz soğudu. Şimdi işlemlere geçebiliriz. En zor işlemleri zaten unun kavrulması, bademin kavrulmasıydı. Şimdi sadece karıştırıp şekil vereceğiz. Bunun için ilk önce tereyağımı ilave ediyorum. Yapacağımız hiçbir şey yok. Sadece bütün malzemeleri karıştırmak olacak. Oda sıcaklığındaki tereyağımı ilave ediyorum. Tereyağımı ilave ediyorum. yüz elli gram tereyağı. Yumurtanın akını ilave ediyorum. Yarım su bardağı pudra şekerini ilave ediyorum. üç su bardağı un var ama hepsini ilave etmiyorum. Yavaş yavaş ilave edeceğim. Biraz yoğuracağım. Sonra tekrar ilave edeceğim. Kabartma tozum var. İlave ediyorum. Bademimi ilave ediyorum. Ben vanilya yerine acı badem esansı kullanıyorum. Ama tabii sizde olmayabilir. O zaman e, vanilya kullanabilirsiniz. Malzemeyi karıştırıyorum. İki damla badem esansı kullanıyorum. Unumu ilave ediyorum.
Hamurumu yoğurdum. Eğer fazla un olayken fazla un koydunuz, hamurunuz birleşmedi, kavuşmadı. O zaman elinizi ıslatıp tekrar yoğurun. O hamurun kıvamını ayarlayacaktır. Ben yaklaşık iki buçuk su bardağı un kullandım. Bakın gördüğünüz gibi birleşebiliyor. Hemen şekil verelim. Tezgahımın üzerine alıyorum. Merdane ile incelttim. Benim kalıbım yok derseniz su bardağıyla yapabilirsiniz. Bunun için yuvarlakları kesin. En rahat, en kolay yöntemi size göstereyim. Tabii kalıp olursa çok çok daha kolay olacak. Şu kenarındaki parçaları kaldıralım. Burada şimdi yuvarlağımız var. Bu yuvarlağı bu yarısını kesiyorum su bardağıyla. Ve ay şeklimiz oldu. Hemen fırın tepsisine yerleştiriyorum. Tabii kalıbınız varsa çok daha rahat olacaktır. Tabii içinde fındıklar olduğu için biraz dağılmalar olabiliyor ama hiç problem değil. Pişince onlar zaten kaybolacaktır. Şeklimiz oldu. İsterseniz siz farklı şekillerde yapabilirsiniz tabii ki. Kurabiyelerim hazır. Bunları hemen sıcak fırında yüz yetmiş beş santigrat derecede pişirmek için fırına sürüyorum. Kurabiyelerimi hemen çıkartıyorum. Yaklaşık on iki dakikada falan pişti. Ama mutlaka kendi fırınınıza göre sıcaklık ayarını, süresini ayarlayın.
Size hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi çok da güzel kızardılar. Benim gibi seviyorsanız kızarmış. Gayet güzel oldu. İlk fırın sıcaklığı çıkar çıkmaz hemen üzerine pudra şekeri serpeceğim. Fırın sıcaklığı çıktıktan sonra üzerlerine pudra şekeri serpiyorum.